Hadi başla.
Kaşın kara ise ezelden kara, kaşın kara ise ezelden kara. Sürme çekme yine gülüm kaş kara olmaz. Sürme çekme yine gülüm kaş kara olmaz. Var iki büyüğe sor sivaleyne, var iki büyüğe sor sivaleyne. Bu nasıl cahillik gülüm yâre doyulmuyor. Bu nasıl cahillik gülüm yâre doyulmuyor. Kaşların altından gözler oynuyor. Kaşların altından gözler oynuyor. Burası cahillik değil yâre doyulmuyor. Burası cahillik değil yâre doyulmuyor. Var iki büyüğe sor sivaleyne.